Öyle demek lazım. Bu salavat-ı şerifi bu şekilde beyan edelim. Yine 346. sayfede Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bir salavat-ı şerifi öğretiyor. Ruveyfi' ibn Thabit radıyallahu anh rivayet ediyor hadis-i şerifte. Buyuruyor. Her kim okuyoruz. Yani ben okuyayım, siz de amin dersiniz. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed ve enzilhul mek'adel mukarrabe indeke yevmel kıyameh. Amin. Kim derse ki ya Rabbi Efendimiz Muhammed'e salat eyle, kıyamet günü onu manevi indindeki en mukarrab, en yakın menzile yerleştir, makama yerleştir derse vecebet lehu şefaati. O kişiye şefaat etmem kesinleşir ve vacip olur. Bu da ne kadar kısa ya. Bunu ezberlemeniz de kolay. Göz kestirdiniz herhalde buna. Bu çok kısa. Okunuşu 347. sayfede.